Türkiye'de şu an kurulu geri kazanım tesislerinin tamamı kurşun asit türü akümülatörler için olanlar. Lityum iyonlar için özellikle elektrikli araçlarda kullanılacak ve popülerliği hızla yükselişe geçen elektrikli araçlardaki lityum iyonlar için şu an ülkemizde mevzuat tam olarak oturmuş değil. Bakanlığımızın çalışmaları devam etmekte, hızlandırılmış vaziyette. Onların yönetimine dair nasıl toplanması gerektiği, nasıl yönetilmesine dair bir mevzuat oluşturuluyor. Onun ardından da Türkiye'de geri kazanım, bunlarla ilgili geri kazanım tesisleri de e, hızla kurulmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Akümülatörler e, yalnızca bildiğimiz gibi e, otomotiv sektöründe değil, güneş enerjisi sisteminde, yani yenilenebilir enerji sistemlerinde, telekomünikasyon bilişim sistemlerinde, e, hava, kara, deniz araçlarında, raylı sistemlerde de e, kullanılabiliyor. E, aküder tüm bunları kapsayacak bir şekilde hizmetine devam ediyor. Ben kısaca sloganımızı da söyleyerek kapatmak istiyorum. Aküder çevreye ve geleceğe hizmet eder.